Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Cevizde yaz budaması. Şimdi biz bu cevizleri iki bin yirmide tamamen sıfırdan budadık. Burası sekiz yaşındaydı. Bu, bu sene onuncu yaşında. Görüldüğü gibi altlardan böyle fındık ocağı gibi büyümüştü. Biz bunları şu anda geçen sene kestik. Bu sene bize göre ikinci yaşında. Ağacın üst tarafı büyük ama altları ikinci yaşında dallar normalde. Şimdi bunların aralarındaki gereksiz fazlalık olan sürgünleri keseceğim. Niye keseceğim arkadaşlar? Şimdi burası görüldüğü gibi hep aralar karman çorman oldu. Altı kuvvetli olduğu için güzel de budama oldu. Ondan dolayı da aşırı bir sürgün yaptı. Şimdi biz buradaki fazlalık sürgünleri alacağız. Ağacımızın gereksiz sürgünlere enerji harcamasını önlemiş olacağız ve diğer sürgünlere gücünü verecek. Şimdi burada bir sürü arada gereksiz sürgünleri şöyle bir çıkartalım. Yani yaz budamasının amacı bu. Ağacın gereksiz sürgünlere enerji harcamasını önlemek. Tabii bunu yaparken de ağacın her sürgününü de alacaksın anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ağacımızın içlerine güneş girebilecek ki aralarda kaliteli meyveler olsun. Uygunsuz, çirkin, yakışıksız dalları, sürgünleri çıkartacağız. Mesela bazı sürgünler hep çift çift çıkmış. Onları alacağız. Bu mesela tam içeri gelmiş. Buradan yarın öbür sürgün kalınlaştığı zaman birbirine sürtecek bu dallar ana gövdeyle beraber. Bunları şöyle bir çıkartacağız arkadaşlar. İlkbahar budaması değil. Mesela şurada bir örnek göstereyim. Şuraya bir yaklaştırabilir misin? Bakın. Bu sürgünümüz, bu sürgünümüz üzerine ne yapmış? Oturmuş. Bunu buradan tamamen komple dibinden çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü yarın öbürsü gün o dallar üst üstüne bastığı zaman yara yapıyor ve kuruyor. Burada yakışıklı bir hal alsın ağacımız. Mesela burada bakın bu sürgünümüz buraya girmiş buna. Bunda ne yapacağız? Buradan alıyoruz.
Çeşitlerimiz Chandler arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle araya da çıkalım. Şuradan bir alayım. Eğer böyle çok aşırı sürgün olursa sürgünlerin bu sefer ne yapıyor? Pişkinleşmiyor. Kışa en büyük sıkıntıyla giriyor arkadaşlar. Bu sefer de kış soğuklarını atlatamıyor. Burada haddinden fazla gereksiz sürgün var. Üst üste, üst üste, üst üste.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aleyküm selam ustam.
Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bakın ağacımın içi açılmaya başladı. Bak bu sürgün bu sürgün üzerine yatmış arkadaşlar. Ondan ne yaparız? Hiçbir verim alamayız. Bunlar yaz budamasının amacı bu. Yani üst üste gelen gereksiz sürgünleri çıkarmak. Şu komşu ne acaba? O çıkan sürgün onun üzerine basıyor. Burası tertemiz oldu. Yaya yattığı zaman da arkadaşlar bunlar her biri bir tarafa güzel bir şekilde büyümüş olacak. Şu mesela. Bunu buradan alıyoruz. Şimdi şurayı temizleyelim bir de. Buradan bu tarafa gelsin. Bundan hiçbir sıkıntı yok. Şurada var bir tane sadece. Zararlı bir tarafa gelen boş. Bunu da aldık. İşte arkadaşlar ağacımız güzel bir şekilde temizlendi.
Şimdi bunlar hep aşağıya gelecek. Bunları şuradan alıyoruz. Zaten şimdi şunu düşünün. Bu büyüdüğü zaman arkadaşlar böyle gelip aşağı yatacak. Yattığı zaman da ne olacak? Yere değecek. Ondan dolayı da alttakilere gerek yok. Şurada bir tanesi kesmiş. Orada kalmış. Ben ne diyorum, bura niye böyle lüzumsuz kalmış? Hepsi bu kadar arkadaşlar. Nasip olursa seneye artık meyveye yatıracağız. Bu sene meyveyi bırakmadık. Güzel bir meyve hedefimiz var inşallah. Bunlar daha önce buralardan bir, iki böyle hep fındık ocağı gibiydi. Komple temizledik. Hiçbir şeysini bırakmadık. Şimdi bu sene artık bu ikinci yaşında bize göre. Bu sene sonra inşallah meyvesini hep birlikte göreceğiz. Budamamızı tamamladık arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.